Herkese kocaman bir merhaba. Bugün günlerden cuma, yarın sokağa çıkma yasağı var. Bugün son günümüz yani. Hem market alışverişi yapacağız, hem bir sürü işimiz var. Araba bakmaya gideceğiz, hem yeni ofisimize bakmaya gideceğiz falan filan. Bugün biraz yoğun. Tayfun da dedi ki vlog çek dedi. Hazır böyle yoğunken dedi. Sonra üzerimde kombin yapmak istedi. <laughs> Kombinimi o yapmak istedi. Şimdi kombinimi de göstereceğim size. Ufak tefek bir makyaj yapacağım. Sonra kombinimi göstereceğim ve evden çıkacağız. Makyaj bazı sürülsün. Fondöten sürülsün. Kapatıcı sürülsün. Transparan pudra sürülsün. Göz kapakları hafif renklensin. Bronzer sürülsün. Yanaklar renklensin. Biraz ışıldayalım. Kaşlarımız taransın. Rimeller sürülsün. Ruj sürmek istemiyorum. Şöyle bir ufak gloss geçeceğim. Dudaklarım çok kuru. Makyajımız tamam. Şort. Üzerine bir crop, şapka, üzerine bir blazer, Converse, kombin tamamdır. Şu an geldik galeriye. Az önce girişte araba çok sıcak olduğu için ateşimiz 37,5 çıktı. Girişte ölçtüler de bekledik bayağı bir o ateşimizin düşmesini. Ama çok güzel, sevdim bu olayı. Dikkatliler yani. Araba hakkında ne düşünüyorsun?
Araba güzel ya.
Değil mi?
Güzel ama emin olamam.
Saçlara bak nasıl uzamış ya.
Değil mi?
Evet. Bir saçlarından şikayetçisin, bir diş tellerinin lastiğinden, değil mi?
Evet. Ne, vlog mu çekiyorsun?
Evet.
Oo, bugün vlogda harika şeyler olacak.
Sen dedin ya vlog çeksin. Şimdi galeriden çıktık. Gidiyoruz. Fotoğraf makinesinin bilmem neyi mi varmış, ona mı ne baktıracakmış. Bir şeyler bir şeyler. Ay içeride galeride üşüdüm. Ceketimi giydim ama var ya hava inanılmaz sıcak. Anlatamam. Birden nasıl bu hale geldi bu hava anlamadım. Gerçi baharı evde yaşadık ama. Öyle. Gidiyoruz bakalım.
Seni çekiyor mu?
Beni çekiyor. O ne?
<laughs> Net de net de. <laughs> Nasıl net?
Net değil. Bak.
Net olduğu kadar ya. Tamam gel. Dön bir gel. Dön dön. Şu an çekiyor mu? Kayıtta mı?
Evet.
Tamam gel.
Kemerimi çıkarayım mı?
Çıkar.
Ay dur dur dur. Makyajımı bozuyorsun.
Gözünü bağla. Bağla gözünü.
Dur.
Gözünü kapat.
Başka bir şey yok muydu ya?
Ya yok oğlum, bulamadık işte, yok.
Bağlanmıyor bu. Bu bağlanmaz. Dur bekle.
Yanında ne var?
Hani şey saç tokası varsa onu bağlayacağım.
Şey yapalım, maskeyi mi acaba gözünü kapatsak? Aferin.
Kemerimi çıkarayım mı?
Çıkar.
Ya makyajım bozuldu ya.
Bir şey olmaz. Şu an kayıtta mıyız? Evet, süper.
Kayıtta mı?
Evet babacığım. Şu an itibariyle soru sormanı yasaklıyorum. Merak ediyor musun?
Yani <laughs> sence?
Tahmin var mı?
Hayır.
Süper.
O zaman buraya kadar iyi yemişim seni.
Yavaş git. Şu an hızlı gittiğini anlayabiliyorum.
Ya gözün kapalıyken bari yapma ya.
Niye ya?
Zaten şu an yavaş gidiyorum.
Asıl şu an tedirginim.
Hayır, şu an 50 ile gidiyorum. 50 ile gidiyorum.
Görmüyorum yani. Tayfun şu an 50 değil bak.
Kaç?
Şu an bir 80 var yani. 80'den aşağı değil.
Geç kaldık. Şu an bir yere yetişmemiz gerekiyor.
Bak çok hızlı gidiyorsun.
Şu an 80'leyiz.
Bugün çok insanla muhatap olduğumuz için otomatik olarak boğazım acıyor şu an.
Aynen o psikolojik. Ama hiçbir yakınlaşmadık kimseye. Şu an hiçbir şey görmüyorsun değil mi?
Hayır. Gözüm kapalı ki zaten. Kapattım.
Şu an ne yapıyorum?
Rimelim.
Kaç işaret ediyorum? Tahmin et.
5.
Evet, o zaman görmüyorsun.
Hayatımda ilk defa bana böyle bir sürpriz yapılıyor. Geldik mi?
Aynen geldik.
Canım sıkıldı ya. Ay.
Hazır mısın? Açıyorum.
Ay hazırım.
Kulübelerimiz ve mamalarımız birazdan da onlara gideceğiz.
Evet. Neye bekledik? Evet, peçete. Tahmin ettin mi ama? Hiç. İyi misin? Prensesin.
O zaman ben küçük hediyemlerden başlayayım, belki biraz hızlı olur.
Hemen.
500 tane cana kavuşmanın, yavruna kavuşmanın adına.
Ay çok teşekkür ederim. Ay, hemen takabilir miyim?
Evet.
Evet.
Bugün anne sensin.
Nasıl duruyor?
Evet.
Nasıl duruyor?
Çok güzel.
Çok güzel. Ne yapıyorum şimdi?
Evet. Bu kulübeler senin evet
Senin adına.
Öykücüğüm.
Boyalar, boyalar.
Ve yavaş bunları engelli köpeklerin oraya koyacaklar.
Evet.
Dur anneciğim. Anneciğim bir dur. Bebek.
Havoş bak burada bir tane Zeyna var.
Bilerek gönderiyor.
Evet, Zeyna'ymış ismi.
Evet.
Doğum günü arkadaşımız için bilerek itiyor ki görsün.
Bu da Lili.
Lili.
Evet gördü ablan, gördün mü?
Tamam çocuklar.
Ben yedim ama sarsma abimden.
Ay, ay ben ay şunu tamam.
Patili Köyü arkadaşlar sosyal medyadan görmüşler. Sizin bu güzel doğum gününüzü burada geçirmenizi istediler ve çok da güzel oldu. Nice güzel yaşlarınız olsun.
Çok teşekkür ederim.
Nice nice güzel güzel yaşlarınız olsun. Ömrünüz uzun olsun. Ne diyeyim başka?
Ben teşekkür ederiz asıl. Bu kadar köpeğe sahip çıktığınız için, yanımda olduğunuz için. Ay ben konuşamadım.
Çok sağ olun. Sizin doğum günü hediyeleriniz de bizim çocuklarımıza kısmet oldu.
Evet.
Kulübeler, sütler ve mamalar hepsinin kesesine bereket.
Evet. Hepsi afiyet olsun.
<laughs> Vallahi siz çok duygusalsınız.
Bol olsun.
O girişte bir de Çakır çok kimseyi karşılamaz.
Evet.
Çakır bizim engelli çocuklarımızdan bir tanesi. İlk sizin girdiğinizde ve gözlerinizin bağını açtığınızda sizi karşıladı. O an bizi de çok duygulandırdı.
Aa.
Evet, siz de çok duygulandınız. Çakır ilk kez bir kişiyi, ziyaretçiyi karşıladı kapıda. O hiç yerinden kalkmaz.
Ah.
Evet.
Aa.
Onu da söylemek istedim yani.
Ay. Direkt ilk dikkatimi çeken oydu zaten benim.
Evet, ama direkt size geldi. Ben de çok şaşırdım.
Demek ki o da hissetti.
Evet, ben de çok şaşırdım. Zaten arkadaşlarınız da söyledi sizin çok hayvansever bir insan olduğunuzu.
Vallahi yüreğinize sağlık, ne diyeyim.
Sizin de öyle.
<laughs> Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz böyle bir şey vesile olduğunuz.
Ay vallahi biz bir şey yapmadık ya. Biz çok mutlu olduk, onu söyleyeyim.
Buranın varlığı
Birçok doğum günü organizasyonu yapıldı burada. Pasta üflemeler, işte yaş günleri, hediyeler getirenler oldu ama bu kadar güzel hazırlanan ilk grup diyebilirim yani. Çok güzel hazırlanmışlar.
benim kızlarım.
Mamalara kadar süslemişler. Çok güzeldi her şey. <laughs> Çok güzeldi yani.
Şey, şu Hayır.
Şöyle.
Hayır. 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 Hayır.
Tamam, gel.
Dışarı çıkmak yok. Buyurunuz, buyurunuz.
Tamam.
Hayır, hayır.
Tamam. Hayır, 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 tamam, tamam.
Ay. Hayır.
Merhaba. Hello. Merhabalar.
Gel gel.
Tamam, gel, gel, gel. Sen girmesen olmaz. Tamam,
Dur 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 dur, her yerimi ıslattın sen çocuk.
Hayır, ani tepki vermeyelim. Hayır, hayır, hayır. Hayır aşkım, hayır aşkım. Merhaba. Koyun, koyun gelmiş bir tane. <laughs>
Bugün kirlenin.
Bugün evet, en güzel kirlilik. En güzel kirlilik. Öpücükler.
Neredesiniz ya?
Şey, arka arkaya verip mi yürüsek?
Ya yapma. Koparacak tişörtümü ya. Hey. Gel bırak. Şşş, yapma. Ne yapacağım?
Çek. Yatışına hayran. Hayran kalınır o ayakların hali ne orada?
Sakin olun.
Küçücükler.
Güzel gözlüm.
O kadar çok güzel köpek var ki burada. Normalde sokak köpeklerinden korkarım maalesef. Zeyna'yla köpeklere alıştım ben. Ama üstümüz başımız hiç hayatımda yapmayacağım şeyleri şu an yapıyorum. Buradaki köpeklerin hepsini çekmeliysen. Sevgiye ihtiyaçları var.
Sürü bir sürü.
Hava sayesinde Zeyna ile birlikte köpüşlere alıştım. Bugün de çok mutluyuz.
Bu güzel şeyi bize tattırdığı için Havoş'a minnettarım.
İyi ki varsın. <laughs> Burada o kadar çok güzel köpek var ki birini alıp eve götürebilirim çantama koyup hemen. Ama senin sayende böyle bir şeye vesile olup da bizi buraya getirdiğin için çok teşekkür ederiz. Gerçekten sen olmasaydın böyle bir şeyi yaşama ve tatma anımız olmayacaktı. Sen çok güzel bir annesin, Zeyna'mızsın. Sonra da buradaki köpeklerin Havoş. İyi ki varsın.
Hepsini çok seviyormuş. Dur Havoş, hepsini göstereceğim sana.
Veremeyiz Sena.
Anne, poz veriyor bu ya, poz veriyor bu. 28 yılımın en güzel doğum günü oldu. En güzel. Yani dediğim Mayıs ayında her gün doğum günüm kutlansaydı bu kadar mutlu olamazdım. Yani ben dünyanın en güzel hediyesini aldım şu an. Dünyanın en mutlu günündeyim. En mutlu günündeyim. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
İyi ki varsın.
Çiçeğimi yeme çocuk. <laughs> Zeyna, bak bu da Zeyna'mız. Oy. <laughs> Annem. Annem.
Ben mor isterim. Ne? Mor mu?
Bence yeter. Nasıl?
Güzel ya. Çörek. Çörek. Gel. Çörek. Gel kızım.
Biz gidiyoruz. Hoşçakalın. Yeniden geleceğiz, tamam mı? Yeniden geleceğiz, tamam mı?
Ay oy oy oy. Oy şımarık bir çocuk lan bu. Isırma. Isırma. Hayır hayır gel.
<laughs> Ya ne yapıyor?
Dostum ne yapıyorsun?
Heyecan yaptı herhalde.
Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın.
Havoş tam 12.39'da evden çıktınız ve ben senden gizli ara sokağa saklandım ve Kadir'i bekledim. Şimdi Dayılıs'la çıktık, ofisimize gidiyoruz. Ofisteki kızlar hazır, bizi bekliyor. Bir saat sonra seninle görüşeceğiz. Evet, şimdi biz geldik ofise. Özgür'ümüz de burada. Pasta. Evet, pastam bu kutunun içinde. Şimdi şöyle arabaları yerleştiriyoruz Havoş. <laughs> Herkes çok heyecanlı. Sena, ne demek istersin?
Ay o kadar heyecanlıyız ki umarım yetişebiliriz. Arabalara sığmadık.
Midemde kelebekler uçuşuyor.
Ve şu an Patiliköy'e geldik.
Henüz tedavileri devam eden, tedaviden yeni çıkmış ya da yeni kurtarılmış köpeklerimiz var. Burada gördüklerinizin hepsinin bir hikayesi var. Hepsinin o kadar acı ki tecavüzden tutun da sahibinin başına demir sopayla vurduğu, gözleri görmeyen, bacağını sakatlayan, trafik kazasında öylece işte araba çarpıyor. 48 saat hiç kimse başına vuramıyor. En son biz haber aldığımızda kurtarıp burada hayatta olan ve 4 yaşında olan çocuklarımız var. Yani hepsinin acı bir hikayesi var.
Peki siz bulduğunuz köpekleri, yolda gördüğünüz köpekleri mi alıyorsunuz yoksa nasıl oluyor bu işler?
Hayır, öyle değil. Aslında şöyle söyleyeyim. Biz 9 yıl önce sadece 20-30 köpeği sadece beslemeyle başladığımız bir yolda bugün koskoca bir bakım evi kurduk.
Evet.
Gördüğünüz köpeklerden ziyade zaten halihazırda bizim çok sayıda köpeğimiz var. Ama hiç kimsenin el uzatmadığı, hani araba çarpmış, kimse ilgilenmemiş, alıyoruz tedaviye, tedaviden sonra gidecek yeri yok bizim himayemizde. Yuva bulana kadar. Ama ne yazık ki sokak köpeklerine, cins olmayan köpeklere çok fazla talep yok.
Siyah
Yok. Onun Şimşek aslında Ostim'de bir esnafın köpeği. 3 yıllık korumalık yapıyor orada. Gece giren hırsızlar tarafından vuruluyor. Bakın evet, zincire bağlı. Kendini savunamıyor, kaçamıyor, vuruluyor. Bacak bir ay boyunca sahibi tarafından aynı yerde bekletiliyor. Apse yapıyor, kocaman şişiyor. Bacak çürüyor.
Veterinere götürmek yerine.
Hayır, bacak çürüyor. Ve ondan sonra biz ormandayken geçen sene, 2 yıl oldu. Geçen sene ormanda getirdiler bize. 3 ay, 4 ay tedavisi sürdü bunun. Ve maalesef bacağını kaybetti. Sonrasında biz kimseye vermedik onu. Paşa bir yıldır himayemizde, sahibi tarafından başına demirle vuruluyor. Maalesef gözlerini kaybediyor. İki gözü de görmüyor. Ama o bizimle çok mutlu. Evet. Geldiğinde kafatası, yani şu bölgesi açık yaraydı, paramparçaydı ama artık o yakışıklı bir delikanlı. Üşümesinler diye böyle kapalı alanlar yaptık onlar için.
Ay korkuyorum. Bir şey yapmazlar değil mi?
Burada kışın, hayır kışın sobaları yanıyor. Her şeylerini düşündük. Onlara elimizden geldiği kadar ev ortamı oluşturmaya çalışıyoruz.
Bu alan gayet güzel. Evet. Böyle çok yani oraya taşımayalım. Bugün Havoş'un 28. yaş gününü kutluyoruz. Onu daha yeni tanıdım ama dünyanın en güzel, en iyi kalpli insanı olduğu için ona böyle bir sürpriz hazırlamak istedik. İyi ki doğdun Havoş. Melek kalbin herkesin kalbine dokunsun.
Bugün geçen yıla göre biraz buruz. Maalesef korona yüzünden doğum gününü bu şekilde kutluyoruz. Havoş'a ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak diye düşünürken aklımıza hep birlikte böyle bir fikir geldi. Seni çok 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 seviyoruz. Senin en büyük hayalin aslında bir barınak açmaktı. Biz de sana bu şekilde bir hediye hazırlamak istedik. Benim için çok kıymetlisin. Yaklaşık bir yılımızı seninle birlikte doldurduk. Hiçbir zaman bizim kalbimizi kırmadın. İyi ki doğmuşsun. İyi ki varsın. Bu köpekleri görünce de gerçekten çok fazla duygulanabileceğini düşünüyorum. Ama bizim için çok kıymetlisin. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın Havoş'um. Nice birlikte güzel yıllarımız olsun.
İyi ki doğdun Havoş'um. Bugün geçen seneye göre tabii ki çok farklı ama senin için çok anlamlı bir doğum günü olduğunu düşünüyorum. Buraya resmen 2 aydır planladığımız şeyi gerçekleştirmek için geldik bugün. Şimdi sen de yoldasın. Çok güzel bir zaman geçireceğiz. En sevdiğin gibi köpeklerle, 500 tane canla hep beraber çok güzel bir zaman geçireceğiz. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Güzel kalpli Havoş'um benim.
Havoş'la ilk tanıştığımda, onunla bir şeyler paylaştığımda onun o iyi kalbine tanık olmak beni çok mutlu etmişti. Daha sonrasında Havoş'la birçok şeyi daha paylaştığımızda onu mutlu etmenin tek yolu gerçekten yaptığımız iyiliklerden geçtiğini fark ettim. Çünkü her yaptığımız iyilik bir şekilde Havoş'a dokunuyordu. O yüzden böyle bir şey düşündük. Yani burada yaptığımız iyilik aslında onu mutlu etmenin en basit yolundan geçiyordu. O yüzden onun vesilesiyle hem de onu mutlu etmek adına burada 500 canın birçok eksiklerini tamamlıyoruz. Daha nicelerine herkese böyle güzel doğum günü hediyeleri vesile olsun. İyi ki doğdun Havoş, iyi ki varsın, iyi ki bu iyiliğe vesile oldun. Bu şeylerimi kesersin ama buraları birleştiririz.
Sevgili Havoş, seninle o kadar tesadüfi bir tanışmamız oldu ki ama senin güzel kalbin, iyi yüreğin sayesinde biz çok iyi dost olduk ve seni o kadar çok seviyorum ki. Umarım senin adına böyle bir iyilik yapmamız seni çok mutlu eder. Bu hayattaki en güzel her şeye, çok güzel şeylere değersin.
Öncelikle senin doğum günlerin hep kötü olaylara denk geliyordu. Deprem gördü. Bu sene de korona gördü. Doğum gününü kutlanamayacağını düşünüyordum büyük ihtimalle sen. Ama biz böyle çok güzel bir şey düşündük. Belki de bu zamana kadarki en seveceğin doğum günü olacak bu. Senin ne kadar hayvan sevgin olduğunu biliyorum. Hayvanları ne kadar sevdiğini biliyorum. Yolda yürürken sokakta gördüğün köpeklere acıyıp durup arabadan çıkardığın mamanı vermem onu gösteriyor. Biz de bunu düşünerek böyle çok güzel bir sürpriz hazırladık. Umarım dediğim gibi en sevdiğin doğum günü olur. Seni çok seviyorum. Her zaman istediğin gibi hayvanlarla beraber bir hayat sürmeni diliyorum. Nice mutlu yıllara.
Siz ne diye çağırdınız buraya çağırdınız?
Eşi araba bakmaya götürüyor.
Kadıncağız diyecek ki tarlanın ortasında galeri nerede? <laughs>
Bence araba bakmayalım, geri dönelim diyebilir bile.
Bizim de 4
Güvenilir değil buralar deyip de araba bakılacak bir yer değil çünkü nereye götürüyorlar bizi?
Evet değil. Bütün köpeklerimize beyaz ve pembe mavi papyonlar taktık.
Ya.
Duaklar taktık dişilere.
Misafirleriniz korkmadı mı?
Hayır, orası açık araziydi ve sadece mama istedik düğün hediyesi olarak. Hiç kimseden başka bir şey istemedik. Poşetlerle kemik getirenler falan vardı, düşünün.
Ya çok iyi.
Evet. Ve biz onu da Ankara'da ilki gerçekleştirdik. Barınakta düğün diye çıkıyor zaten videoda da.
Bu bizim tamamen farkındalık yaratmak. Mesela sizin şu an yaptığınız şey.
Havoş'un gelmesine dakikalar kaldı.
Yoldalar. Yoldasın şu an. Hepimiz de çalışıyor biliyorsun. Tayfun abim seni çok zor şartlar altında buraya getiriyor. Ama çok heyecanlıyım.
Haboş gruba yazmış.
Ne yazmış? Ne yazmış gruba?
Fotoğraf atmış, ne atmış?
Son 4 tanesi olan biriyle ilgilenmemizi istiyor.
Ha, Sena cevap versen.
Müşterimiz bize yazmış. Tamamdır, hemen ilgileniyorum.
Ay hemen
Tamamdır. Hemen Havoş'a cevap veriyorum.
Tamamdır Havoş'um, hemen ilgileniyorum.
Lili'yi de İzmir'den sahiplendik. Yavruyken tek bacağı engelli çöpe atmışlar. Oradan getirdik. Evet.
Seni ben yerim. Çok güzel bir kızın var.
Evet.
Seni üzüyor mu hiç?
Evet.
Ne yapıyor mesela?
Yo, üzmüyor ki.
Üzmüyor mu hiç? <laughs> Dinliyor seni o zaman. Balonumu.
Şu an fırsattan istifade buralara geldik. Fotoğraf çekiyor.
Arkamın Windows gibi çıkmasını istiyorum.
Windows XP temalı fotoğraf çekiyor. Şu an geliyorlar. Geliyorlar. Hadi çabuk. Çabuk çabuk.
Çabuk çabuk.
Ne kokuyoruz? He?
Seni ben de kokuyorum.
Saat 23.36. Şu an yeni geldik ofisten. İşleri hallettik. Havoş'un işlerini hallettik. Yenileri aldık. Geldik. Sokağa çıkmaya hazırız. Sokağa çıkmaya sana. Şimdi ben yarın falan başlarım herhalde. Şu an değil ama yarın bu videoyu editlemeye başlayacağım. Çünkü benden bağımsız çeken bir sürü video varmış. Onları izleyeceğim. İşte onları editleyeceğim falan. O yüzden videoyu burada sonlandıracağım. Zeyno'nun koklamalarıyla hala bitmedi koklamaları. İnanılmaz güzel bir vlog oldu. Geçirdiğim en güzel doğum günüydü. Çok heyecanlıyım. Bunu siz 19 Mayıs'ta izliyor olacaksınız. Ben artık bu videoyu salya sümük ağlayarak editlediğim kısma geçmek istiyorum. Her neyse, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.